Herkese merhaba arkadaşlar. Excalibur'un bir videosuna da hoş geldiniz. Ben Rudo. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte birazcık YouTube kanalımızla ilgili konuşacağım. Nasıl? Bugün arkadaşlar buradaki YouTube kanalımızla ilgili birkaç size bilgi vereceğim. Nedenini de açıklayacağım bu bilgileri. Şimdi şunları bir şöyle yapalım. Özellikle arkadaşlar ben bazı kurallar şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben Excalibur'un sponsoru altında hani Excalibur'u tanıtmak üzere bu kanalı açtım ve Excalibur'u yani hemen hemen tanıtıyorum. Bu nedenle arkadaşlar şöyle diyeyim ki ne olursa olsun yorumlar kısmında küfretmeyin. Bakın zaten burada demişim. Excalibur sponsoru altında ve en iyi bilgisayarlar ve Excalibur sizler için yaratmış olduğu bilgisayarlar, sizler için en iyi FPS ve benzeri herhangi bir şey, her anı RGB unutma falan filan falan filan. İstatistik. Şimdi arkadaşlar bu kanalımızda ne olursa olsun küfretmeyin. Ve yani ne küfredin ne hani birbirinize laf sataşın, ne birbirinize hani bir şey deyin. Burada arkadaşlar sadece ve sadece burada <laughs> videolarımızda yararlanın. Oyun kanalımız ayrı olacak. Herhangi başka kanalımız ayrı olacak. Her kanalımız ayrı olacak. Hatta yorumlar kısmına yazmış olmam lazım. Evet, bu değil. Bu da değil. Ne yaptık o videoyu? Evet, o videoyu kaybettik. Excalibur E750 ile en iyi falan diyorlar. Şimdi arkadaşlar şunu diyeyim ki şu anlık videolardan kaç videomuz varmış bir ona bakalım. 3, 4, 5. Dün arkadaşlar bir video yükledim. Bugün de 4 tane video yükledim. Okuldan geldim geleli video yüklüyorum. Amacım Excalibur'u ve sizler için her bilgisayar tanıtmak. Şimdi Excalibur arkadaşlar yüksek bir ekonomik bilgisayarcı şeklinde, yani aşırı derecede çok iyi bilgisayarlar üretiyor. Siz de bu bilgisayarlardan alıp oyun, hani şimdi mesela YouTuber'lar, özellikle YouTuber'ler bu bilgisayarları alarak hani daha farklı, daha iyi oyunlar oynayabilirler. Şimdi ben sizin oyuncu bilgisayarlarınıza bir şey demiyorum. Hatta gelin bir Google'den bakalım oyuncu bilgisayar sitelerine. Hatta ben bakın kendi oyuncu bilgisayarımı göstereyim. Bulabilirsem.
Ben yanlış yazabilirim arkadaşlar. Klavye biraz. Şimdi bakalım hangisi bizimkisi. Evet. Şundan bir girelim. Bu değil de. Trendyol sağ olsun. Ben abi şunu ben bir resmi farklı kaydet diyelim. Resmi ne kaydedelim? Resmi Paul diye kaydedelim. Arkadaşımız bu resmi bir indirsin. Benim arkadaşlar şimdiki kullandığım oyuncu bilgisayarı, yani ilk kullandığım oyuncu bilgisayarım bu benim arkadaşlar. İlk ben bu oyuncu bilgisayarını kullandım. Ben bunu baya baya kullandım. Bunu kullandıktan sonra ise şunu kullanmaya başladım. Şimdi arar arar onu buluruz değil mi? Görmüştüm ya, ilk başta hemen karşımıza beni vurmuştu. Heh, buldum. Şimdi şunu da hemen bir arkadaşlar indireyim. Bir dakika. Şunu da, bunu nasıl indirelim? Bunu da hop diye indirelim. Evet. Benim arkadaşlar şimdi kullandığım oyuncu bilgisayarı şu. Yani şu an ben şu bilgisayarı kullanıyorum. Veya şu an bu bilgisayar üzerinden bu videoyu çekiyorum. Pardon, şu an ben laptop üzerinden bu videoyu çekiyorum da. Ben arkadaşlar normalde hani şu an bu bilgisayarı kullanıyorum. Ben arkadaşlar Dragos'a Gel kanalını bilirsiniz. Yani illaki Dragos'a Gel kanalına gitmişsinizdir. O Dragos'a Gel kanalı da benim kanalım. Ama o Dragos'a Gel kanalımı ben arkadaşlar telefonumu kaybettiğim için kanalımı da otomatikman kaybettim ve nasıl o kanalımı geri alacağımı hiçbir fikrim yok. Yani dahil değilim. Alabilir miyim onu da bilmiyorum ama şu anki kullandığım o bilgisayar bu arkadaşlar. Şöyle.
Yapısı falan aşırı derecede, yani aşırı derecede 10 numara bir yapısı var. Şuraların arkasında da hani fan falan var. Baya baya aşırı bir yapısı var. Hatta bende iki tane bundan var. Bir tane daha vardı. Hangisi? Yani o Dragos'un bir tane daha vardı bilgisayarda. O da aşırı derecede bir güçlü bilgisayar ama onu bulabilir miyim? İlk zamanlar bunu da kullandım. Şu bilgisayar kasasında kullandım. Ben yani epey bir Dragos'un hani şeyini kullandım. Bendeki öbür bilgisayar kasasıysa hangisi ya bu? Var mı bu? Kasası diyelim. Kasası. Yani çıkmıyor, ara ara çıkmaz. Dragos oyuncu kasası demek. Zaten ilk şeyi gösterdim, ha şu. Şimdiki arkadaşlar bir tane de bundan var onun yanında. İkincisi o, bir tane daha var. Bende 3 tane var abartısız. O üçüncüyü de ben bulursam. Evet, ilk şu bilgisayar kullandım. Öbürünü de bulursam hemen size göstereceğim de. Öbürünü ha. Şimdi bir tane bir de bu var arkadaşlar. Şu anlık ben şu bilgisayarları kullanıyorum. Yani şu an bu bilgisayarları kullanıyorum. Şu an bu bilgisayarları kullanıyorum ve aşırı derecede bir rahat ve aşırı derecede bir konfor sağlıyorlar ki arkadaşlar sormayın. Yani inanılmaz bir konforu ve inanılmaz bir şey var. Yani şu an Excalibur kullanıyor musun diyenler varsa Excalibur'un <coughs> vur E750 düzgün yazdım Allah aşkına. Şu an Excalibur E750'yi kullanıyorum. Şöyle yani proje resmi olarak şu an Excalibur'un şimdilik şu kasasını bir de evet, şu an Excalibur'un şu iki kasasını kullanıyorum arkadaşlar. Bir de şunu kullanıyorum. Bir de şu kasayı şu an yani şu an o iki kasayı kullanıyorum. Herhangi başka bir kasa şu an kullanmıyorum. Bir de Excalibur oyuncu monitörü vardı. Excalibur'un evet, Excalibur'u hangi oyuncu monitörünü kullanıyordum? Excalibur'un ben şu an arkadaşlar şu monitörünü kullanıyorum. Ya ama bu monitörde öyle bir konfor sağlıyor ki yani inanılmaz.
Ya ben şu an Excalibur'un monitörünü kullanıyorum. Aa, oyun video falan çekiyor muyum? Tabii ki de hayır. Zamanla onları da çekeceğim. Şimdi niye video, hani ben niye kanaldan bahsederken şeye geçtik? Şimdi şunu diyeyim arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu kanalda Excalibur'u, yani her türlü oyuncu bilgisayarını, yani yeni çıkan ve seriler serisi olan her oyuncu bilgisayarını tanıtacağım. Yani her türlü oyuncu bilgisayarını tanıtacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomdan bir şey anladıysanız ne mutlu bana, çünkü videomdan çok bir şey anlayacağınızı sanmıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.